Hakim, Temel'e sorar, niye adamın başına sandalyeyle vurdun, boynu bükük Temel, ne yapayım, çaresizlik efendim, masayı kaldıramadım ki. Temel'e sormuşlar, neden baştaki saç ağrıyor da, aşağıdaki ağrımıyor, aşağısı bir iş düşüneyi, yukarısı biniş düşüneyi de ondan. Temel Dursun'a başından geçen bir olayı anlatmaktadır. Birden heruf ba ne kadar sempatiksiniz dedi, ula o ne demektir? Ben de bilmiyorum ama her ihtimale karşı vurdum onu. Temel, Dursun'a, Fadime'nin kurke alerjisi var, nereden bileysun, ne zaman kurt cıymış bir kadın görse hastalanayı. Çok kalabalık bir otobüste yolculuk eden Temel'in ayağına iri yarı bir adam basar, nasırı acıyan Temel, adamın yanına yaklaşır ve sorar, ula uşak, sen nerelisin? Adam, Temel'e bakar, ne edeceksin, hiç der Temel, bu cins ayılar hangi memlekette yetişir diye merak ettim da.